İsrail'in derdi nedir? Bu saldırganlığının sebebi nedir? Asıl derdi vaat edilmiş topraklardır. Buna Arz-ı Mevud da denebilir. Tam sınırları belli olmamakla beraber, günümüzde İsrail ve Filistin devleti topraklarını oluşturan bölgenin vaat edilmiş topraklar olduğu inancı yaygındır. Vaat edilmiş toprakların hipotetik haritası, Tanah'taki Sayılar 34 Kırmızı Hat ve Ezekiel 47. Mavi Hat ayetlerde geçen tanımlardan türetilmiştir. Bazı Hristiyan tarikatlar Mesih'in gelişini hızlandırmak ve büyük savaşın derhal gerçekleşmesi için özel bir çaba ve gayret göstermekteler. Bu uğurda her türlü zalimliği ve zorbalığı mübah görmektedirler. Bu yaklaşım evangelizmde, Tanrı'yı kıyamete zorlamak olarak tanımlanır. Yahudilerin İsrail yönetimine kızma sebebini Filistinlilere acımak olarak görebiliriz. Tabii ki içlerinde insani düşünen vardır. Fakat asıl kızma sebepleri zamanından önce Tanrı'yı kıyamete zorlayıp, Arz-ı Mevud'u gerçekleştirmeye çalışmalarıdır. Çünkü Siyonist yönetimin Mesih'i küstüreceğine ve asla bu topraklara kavuşamayacaklarına inanmalarıdır. Unutmayalım ki hümanizm büyük oluşumların arkasına saklandığı en büyük yalandır. İlginç bilgiler, bir tık uzağında. Efsanelerden gerçeklere, tarih ve kültürün derinliklerine birlikte yol alıyoruz. Hedefimiz, ilk 500 aboneye ulaşmak. Sen de abone ol, bildirimleri aç, keşfe katıl. Az Bilinenler Lügatı her gün yeni bir sırla karşında.